Selam Konya, selam BİRLİK MAKİNE. Öyle güzel bir makine yapmışlar ki valla. İyi ki onları tanıdık, iyi ki onlarla alışveriş yaptık. Hem ustalıkları, hem insanlıkları, hem anlayışları. Mükemmel insanlar. Yaklaşık 15 gün oldu bunu alalı. Ve o kadar memnun kaldık ki işlerimiz açıldı. Bu silimimiz geçen haftada kalın makine aldık. Aynısı. E40. Herkese tavsiye ederim. Hiç yorulmadan, sıkılmadan çok eğlenceli. Zaten tornavida falan istemiyor. Her şey dijital. Güzel bir ayrıntısı daha var. Şöyle şarj yapıyor telefonlarınızı. Buna bayıldım bu özelliğine. Herhangi bir arızada WhatsApp'ta hemen bağlanıyor arkadaşlar. Ve yardımcı oluyorlar. Hakları ödenmez. Kazançlarım arttı. Yani tavsiye ederim. Buradan herkese teşekkür ediyorum. Özcan'a, Rıfkı'ya, Rahim'e, emeği geçen herkese. İyi ki varsınız.